Şimdi meydan pusatlarımızındır.
Devlet benim. Sen benim buyruğumu nasıl münakaşa edersin? Oğlumu bana getiresin.
Selçuklu toprakları kan deryasına dönecek. Ve Melikşah onun içinde boğulacak. Büyük savaş başladı.
Kılıç Aslan'ın kardeşi huzuruma gelsin.
Madem buradan çıkışımız yoktur, o vakit en derinlerine kadar sızacağız.
Ben bu devletin hacesiyim.
Ben de bu devletin oğluyum.
Benim kurduğum dar ağacında ipi çekilecek.
Oğlunuz oradadır.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.